İmam filminde Serkan çok güzel bir deyiş okudu.
Evet.
Ee, Muhabbet Bağı diye. Ya dayanamayacağım. Az bir, bir kıtasını beraber okuyalım mı?
Okuyun. Ne okumayacaksınız?
Okuyalım değil mi? Hadi.
Okuyun tabii, seve seve.
Al.
Ya ben o yani o, o zaman Ya ben böyle seni dinleyip sana
Ha, hatırlıyor musun sözlerini? Bir kıtasını bile olsa. Evet, beraber beraber.
Serkan'ın mikrofonu da açalım.
Evet.
Muhabbet bağında bir gül açıldı, aman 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 aman. Muhabbet bağında bir gül açıldı.
Bir derdim var bin dermana değişmem. Yüküm lale gevher mercan saçıldı.
Bir derdim var bin dermana değişmem. Bir derdim var bin dermana değişmem.
Cümle kuşlar dile gelir gözüm der aman aman. Gömer turnam gelir gözüm der
Aman aman.
Benim yaralarım tuzum tuzum der
Aman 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 aman.
Benim yaralarım tuzum tuzum der.
Bir derdim var bin dermana değişmem.
Bir derdim
Derman var bin dermana değişmem. Bir derdim var bin dermana değişmem.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağlık. Oh.
Ben Serkan'la okumak çok istedim.
Harika oldu.
Çok teşekkür ediyorum.